Motora yol ver de geçsin.
Motor mu? A T V gibi geldi bana da.
Yok yok motor. E, karşıdan da geliyor, nasıl geçecek? <laughs> Oradan da geliyor bir motor.
Bir de sallanmayın ya.
Ama ailecek çıkmışlar artık, yürüyüşe çıkmış onlar. Yavaş yavaş sakin sakin gidecek. Gezmeye çıkmışlar belli.
Ama hiç sağına soluna bakmadı.
Telefonla konuşuyor ya, herhalde kafa dağıldı ona. Hemen geçersen sağ serbest.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teyze onu öyle kullanman hiçbir yararı yok bak.
Bunu ben yapamadım.
Böyle çevirmen falan lazım bir şeyler.
İşte nasıl yapacağım onu bilemedim daha. Yeni yeni öğreniyorum. Yardımcı olur musun?
Hayır ben de bilmiyorum. Ya böyle çeviriyorum çeviriyorum bir şeyler yapıyorum da rastgele oluyor.
Ya çok dönüyor da.
Ama arabada yapamaz ki.
Çok sarsılıyor araba. Öğrencik. Tripodu da öğrencik teyze. <laughs> Kendi kendine dönüyor. Ben de elimle düzeltmeye çalışıyorum.
Geç amcam geç geç geç. Allah'ım yarabbim, hem durduruyor adamı hem de geç geç diyor. Kendi ne yaptığını bilmiyor.
<laughs> Çok oynadın ya.